Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün bir dakika mikrofonu alacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte az bir video çekeceğiz. Çinlilerin başlattığı ve galiba korona sebebi olan asmirleri yapacağız. Şaka yaptım. Asmir yapmayacağız aslında. Koronavirüsten sonra yapacaklarım adlı bir video çekiyoruz. Ben de şu anda video içinde güzel bir video çekiyorum. Çekeceğim yani. Güzel bir video çekeceğim. Video depoluyorum arkadaşlar şu anda. O yüzden şurayı kapatayım. O yüzden abi video depolamak lazım. Karantinada bayağı evde bir gün geçireceğiz. Şimdi abi o zaman karantina demişim. Koronavirüsten sonra yapacaklarım videosu başlasın abi o zaman. Evet abi, koronavirüsten sonra yapacaklarım olarak birinci sırada yok. Birinci sırada olan şey koronavirüsten sonra yapacaklarım. Arkadaşlar gözlük alacağım. Koronavirüsten sonra gözlük alacağım. Ve abi koronavirüsten sonra gözlük alacağım ve şu gözüm hafif kayık olduğu için ona gözlük alacağım abi. Gözlüğüyle inşallah videosunu çekme şeyi bulur. İnşallah bu pislik geçerse. İnşallah bu mamutların yediği şeyler, balıklar şeyler falan bir sürü şey yiyorlar abi. Böcekten tutulan şeyler yiyorlar ve bu virüsün çıkması gayet normal bir şey. Hayvanlar artık isyan çıkarttı koronadan abi. Neyse birinci sıradaki buydu. İkinci sıradakine geçelim. Abi büyük bir ihtimalle ikinci sıradaki şey kartım, biliyorsunuz benim İllal kartım var. İllal kart. Herkesin kullandığı İllal kartım var abi. İnşallah reklam değildir. İnşallah telif yemem abi. İllal kartta 300 lira yatıracağım abi. Dördüncü olarak da neydi? Ha. Bir neydi? Tamam, 2. Bir dakika düşünüyorum. 3 söyle yok. Bu 3 olsun o zaman abi. Neyse sayıyı boş verin siz, ben söyleyeyim size. Büyük ihtimalle abi 300 lira yatıracağım büyük bir ihtimalle. Çünkü ben bir gamer olduğum için YouTube'a da para yatırmam gerekiyor. <laughs> Sevdiğiniz bir şeye para yatırmanız şart abi. Yoksa gelişemiyorsunuz. Oyunlara da bir sürü para falan yatırıyorum.
Ama önemli olan en iyi şey yemek. Yemek söylemek. Ben de o yüzden bir yıllar kart aldım ve artık ben de illalcı oldum. Evet arkadaşlar, şimdi öbürüne geçelim. Evet abi şimdi 3'te biz 4'te biz biliyorum ama şimdi çok anlamsız konuştum. 3'te biz 4'te biz sayıyı boş verin abi siz. Ben söyleyeyim size. Büyük ihtimalle abi Ankara'ya taşınacağım. Koronavirüsten sonra ve bilmiyorum abi, belki taşırım belki taşınmam. Bir daha bir ondan sonraki şey bilgisayar alacağım biliyorsunuz. Telefondan çekiyorum her şeyi ve çok zor oluyor. Oyun videolarına başlayacağım. Oyun videolarına da başlayacağım inşallah. <sighs> Çok konuştum. <laughs> Oyun videolarına inşallah başlayacağım. Vlog da istiyorsanız arada vlog da çekebilirim bilmiyorum ama yani ama oyun çekerim genellikle büyük bir ihtimalle. Neyse abi, başka ne olabilir ne olabilir düşünüyorum, ne yapabilirim? Ne yapabilirim ya? Video olarak düşünürsem aklımda bayağı çok şey var. Şu an söyleyemiyorum. Ne çekebilirim ya? Ne çekebilirim diyorum. Ne yapabilirim başka? Başka bir şey yapamam abi bence. Bence başka bir şey yapamam. Çünkü koronadan yapacaklarım bu kadar. Galiba yıllık alışveriş de yaparım. <laughs> Yıllık alışveriş yaparım eğer bir daha gelirse falan. Yazın abi bildiğiniz gibi korona bitiyor. Yazın geçici olarak galiba bitiyor korona. Ve yazın bunların hepsini yapacağım abi. <laughs> Yazın zamanınızı iyi değerlendirin. Neyse abi, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.